Risk iştahının güçlü olmasının beklendiği haftaya üç önemli gelişmeyle başlıyoruz. bir. Amerika seçimlerini Biden'ın zaferiyle geride bıraktık ama piyasalarda seçim kutlamaları devam ediyor. iki. Merkez Bankası'nda bayrak Naci Ağbal'a geçti. Kendisine başarılar diliyoruz. üç. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak görevinden istifa etti. Resmi açıklama yapılmadı. Amerika seçimlerini Biden'ın zaferiyle geride bıraktık. Temsilciler Meclisi'nde demokratların hakimiyeti azalarak da olsa devam ediyor. Senato yarışını kimin kazanacağı beş Ocak'ta yapılacak Georgia seçimleriyle belli olacak. Genel beklenti Senato'nun Cumhuriyetçilerin kontrolünde kalacağı yönünde. Siyasi belirsizliğin geride kalmasını kutlayan piyasalarda güçlü bir yükseliş yaşanıyor. Bölünmüş siyasi tablonun ek mali paketin zamanlaması ve büyüklüğüne yönelik belirsizliği artırmasına rağmen risk iştahı güçleniyor. Ek mali pakete yönelik risklerin genişleyici para politikasıyla doldurulacağına inanan piyasalar seçim sonuçlarına doları satıp hisse ve tahvili alarak cevap verdi. Ticaret ağırlıklı dolar endeksi son iki yılın en düşük seviyelerine gerilerken M S C I A C W I yeni bir zirveyle Biden zaferini kutluyor. Doların dip yaptığı, dünya borsalarının yeni zirveler gördüğü bu konjonktürden Türkiye varlıkları maalesef yararlanamadı. Türk lirası sene başından beri yüzde otuza yakın değer kaybıyla M S C I Türkiye yüzde otuz altı düşüşle en zayıf gelişmekte olan ülke varlıkları arasında yer alıyor. Merkez Bankası Başkanlığı'na Naci Ağbal'ın atanması bu durumu değiştirir mi? Kolay değil. Rezervlerin eridiği, Türk lirasının aşırı değer kaybettiği ve enflasyonun yükseldiği zor bir dönemde görevi devralıyor. Ama iyimser olmak durumundayız. Naci Ağbal, Maliye Bakanlığı'nda bürokrat olarak görev yaptığı günlerden beri hem Cumhurbaşkanlığı'nın hem de piyasaların güvenini kazanmış değerli bir isim. Doğru politikaları uygulamak için Ankara'dan gerekli yetkiyi alırsa piyasaların Türk lirasına yeniden güvenmesini sağlayabilir. Ateşten bir gömlek giyerek başladığı yeni görevinde kendisine başarılar diliyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın sağlık gerekçesiyle görevinden istifa ettiği haberi Instagram hesabından duyuruldu. Devletin resmi haber kanallarında ve Ankara'ya yakın gazetelerde pazartesi sabahı itibariyle konuyla ilgili bir açıklama yok. İstifa haberi gerçek mi değil mi bilemiyoruz. Geçmiş tecrübe, istifa haberi gerçekse bile Cumhurbaşkanı kabul etmedikçe yürürlüğe girmeyeceğini söylüyor. Yorum yapmak için erken, bekleyip göreceğiz. Amerika ve Avrupa vadelilerindeki yüzde bir buçuk, yüzde iki yükselişe paralel Borsa İstanbul'da güçlü bir açılış bekliyoruz. Naci Ağbal'ın Merkez Bankası'nda görevi devir alması sonrasında Türk lirası yüzde ikiye yakın değer kazanarak haftaya başladı. Düşüşte başı çeken banka hisselerinin yükselişte öncü rolü oynayacağını tahmin ediyoruz. Üçüncü çeyrek karını açıklayan Torunlar G Y O ve Turkcell hisselerinde pozitif tepki, Vestel Elektronik'te kar artışı, Alarko, Emlak G Y O, Enka ve Migros hisselerinde nötr bir tepki bekliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.